Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir. Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
İyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün on beş Eylül Çarşamba, saatlerimiz on dokuzu gösteriyor. Ben Gizem Öner, Ana Haber Bülteni'nde gelişmelerle karşınızdayız. Meclis Genel Kurulu bir Ekim'de açılıyor. Yeni yasama yılı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasıyla başlayacak. Yeni dönemde milletvekillerinin mesaisi yoğun olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir Ekim Cuma günü yeni yasama yılına kapılarını açıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Genel Kurul kürsüsünde açılış konuşmasını yapacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni döneme dair önemli mesajlar verecek.
Ahmet Haluk Koç, Ankara Milletvekili. İmam Hüseyin Filiz.
Meclisin açıldığı ilk gün yaklaşık iki ay önce göreve gelen Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de genel kurulda olacak. Tatil nedeniyle yemin edemeyen Bakan Özer kürsüye çıkıp yemin metnini okuyacak.
Sayın Bakan, Sayın Bakanımızın bizce
Yeni yasama yılında milletvekillerini yoğun bir gündem bekliyor. Meclis önce AK Parti'nin vergi kanunlarında değişiklik yapılmasına ilişkin teklifi görüşülecek. Yeni düzenlemeyle çiftçiye yönelik tarımsal desteklerden vergi kesintisi kaldırılacak. Basit usulde defter tutanlara vergi muafiyetleri getirilecek. Teşvik belgeli yatırım projelerinde indirime gidilecek. Hazırlıklarında sona gelinen spor yasası da meclisin önceliklerinden. Teklife göre kulüp yöneticileri kendi dönemlerindeki borçlarından sorumlu olacak. Kulüplerin borçlandırılmasına sınırlama getirilecek. Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı kurullar yeniden düzenlenecek.
Çankırı, Mehmet Ali Çelebi, Murat Çepni,
Sosyal medya düzenlemesi de meclisin gündeminde olacak. Düzenlemeyle yalan haberlerin önüne geçmek için etkili bir denetim mekanizması kurulacak. Yükümlülüklerini yerine getirmeyen sosyal medya şirketleri için de yeni yaptırımlar getirilecek.
Yunus Kılıç, Kastamonu, Hasan Baltacı.
AK Parti ve M H P'nin seçim yasasında değişiklik öngören çalışması tamamlanma aşamasına geldi. Yasadaki değişiklikler sınırlı olacak. Seçim barajı yüzde yediye indiriliyor. Baraj yüzde yedi, ittifak için barajsa beklenmiyor. Dar ve daraltılmış bölge seçim sistemi seçenekler arasında değil. Cumhur İttifakı seçim yasası çalışmalarında sona geldi. AK Parti ve M H P'nin üzerinde çalıştığı seçim ve siyasi partiler yasasında değişiklik öngören çalışma tamamlanma aşamasında.
Çalışma geniş kapsamlı olmayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ardından M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalarla seçim barajı yüzde yedi olarak kesinleşmişti. İttifak içindeki partilerin her biri içinde baraj getirilmesinden vazgeçildiği belirtiliyor. Seçim yasası çalışmasının en çok merak edilen konularından biri de dar veya daraltılmış bölge seçim sistemleriydi. Ülkenin seçilecek milletvekili kadar seçim bölgesine ayrılmasını sağlayan dar bölge ve her şehrin beş altı milletvekili çıkaracak şekilde bölgelere ayrılmasını öngören daraltılmış seçim sisteminin rafa kalktığı belirtiliyor. Çalışma yürüten iki partinin kurmayları bir Ekim'de meclis açıldıktan sonra da bir araya gelerek teklife son şeklini vermesi, ardından da Cumhur İttifakı liderlerinin bir araya gelmesi planlanıyor. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Baş Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olacağını açıkladı. Millet İttifakı'nı oluşturan her partinin kendi adayını çıkarması gerektiğini belirten İnce, çatı aday katılımı düşürür diye konuştu. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, iki bin yirmi üç yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olacağını açıkladı. Muharrem İnce medya kuruluşlarının temsilcileriyle sohbet toplantısında bir araya geldi. iki bin yirmi üç seçimlerine ilişkin önemli açıklamaları oldu. Seçimlerde aday olacağını duyurdu. Kurultaydan sonra yollara düşeceğiz. Memleketin bir ucundan bir ucuna gezeceğiz. Üye kampanyası başlatacağız. İlk hedefimiz yüz bin üye dedi. Millet İttifakı'na da seslendi. İttifakı oluşturan her partinin kendi adayını çıkarması gerektiğini söyledi. Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Akşener ayrı ayrı aday olmalıdır. H D P de aday çıkarmalıdır. Aday sayısı ne kadar çok olursa katılım da o kadar çok olur ifadelerini kullandı. İnce, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzde ellinin üzerinde oy almasına da atıfta bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan elli artı bir alıyorsa yapacak bir şey yok. Çatı aday katılımı düşürür açıklamasında bulundu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Göç Kurulu toplantısında konuştu. Türkiye'nin iki bin on bir yılından beri göçle mücadele ettiğine dikkat çekti. Kurallara uymayan göçmenler için çok net mesajlar verdi.
Yani bir taraftan düzensiz göçle mücadele ederken bir taraftan da tüm politikalarımızla beraber içeride düzenli ve düzensiz göçün yönetilmesi konusunda ciddi bir irade ortaya koyduk.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Ankara'da yapılan Göç Kurulu toplantısında konuştu. Suriye'deki iç savaşa değindi. Türkiye'nin bölgedeki huzuru sağlamasıyla ülkemizde olan Suriyelilerin geri döndüğünü ifade etti.
dört yüz altmış iki bin Suriyeli buradan Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgesine, yani Afrin'den Elbab'a, Azez'den Mare'ye ve Çobanbey'e geri dönmüştür.
Türkiye'nin iki bin on bir yılından beri büyük bir göç dalgasıyla mücadele ettiğine dikkat çekti.
iki bin on birden itibaren Türkiye'de çok ciddi bir göç dalgası başladı. Avrupa'nın sindiği ve kaçtığı, ürktüğü, sadece Avrupa'nın sınır meselesi olarak nitelendirildiği, nitelendirdiği, göçe kaynaklık eden ülkelerde bir tedbir almayı bile cesaret edemediği bir tabloda Türkiye'de biraz önceki değerlendirmede belirdim, belirledim, belirttim. Ne iç güvenlik, ne kamu düzeni, ne de asayiş konusunda herhangi bir kritik olayla karşı karşıya kalmadı.
Bakan Soylu göçmenler içerisinde kurallara uymayanlar için net konuştu.
Kurallarımıza uymayan kim varsa yasalarımız onlar için de tıkır tıkır işlemektedir. Geri göndermek dahil. Ve bu konudaki adımlarımızı da Türkiye'nin kamu düzenini sağlamak, sağlaması adına dikkatle takip ettiğimizi burada ifade etmek isterim.
Milli Eğitim Şurası'nın yedi yıl aradan sonra toplanacağı tarih belli oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan toplantının bir ile üç Aralık tarihlerinde gerçekleştirileceğini açıkladı.
Seslerimiz birbirini basmadan, birbirimizi duyarak gidelim.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın en yüksek danışma kurulu, Milli Eğitim Şurası, yedi yıl aradan sonra ilk kez toplanacak. Kurulun gündemindeki ilk konuysa eğitimde fırsat eşitliği olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan haberi sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Milli Eğitim Şurası'nın eğitim alanında Türkiye için yeni ufuklar açacağını vurguladı. Milli Eğitim Şurası'nı bu yıl bir ila üç Aralık tarihleri arasında toplama kararı aldık. Şimdiden tüm eğitim camiamıza hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı. Milli Eğitim Bakanlığı da konuya ilişkin sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaptı. yirminci Milli Eğitim Şurası'nın eğitimde fırsat eşitliği başlığıyla toplanacağı belirtildi. Toplantının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde gerçekleştirileceği söylendi. Öte yandan şura kapsamında okul öncesi eğitimden üniversite giriş sistemine kadar muhtelif konularla ilgili çalışma grupları oluşturulacak. Bakanlık ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri dışında bakanlıklar, yerel yönetimler, üniversiteler ve sivil toplum kuruluşlarla öğrenci ve veli temsilcileri de şuraya davet edilecek. Şuranın temsiliyetini artırmak için tüm illerden katılımcılar seçilecek.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılışına tam altı ay kaldı. Çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Son olarak köprünün altmış yedinci tabliye bloğu montajlandı. Çanakkale'de Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Açılışa tam altı ay kaldı. Köprünün temeli ilk kez on sekiz Mart iki bin on yedi yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından atılmıştı. on sekiz Mart iki bin yirmi iki Zafer'in yüz yedinci yıl dönümünde açılması planlanan köprüde adım adım sona yaklaşılıyor. beş bine yakın çalışan yirmi dört saat aralıksız çalışıyor. Bu kapsamda Çanakkale Köprüsü'nün büyük bir bölümü dört buçuk yılda tamamlandı. Toplamda seksen yedi tabliye olması gereken köprüde bugüne kadar altmış altı tabliyenin montajı tamamlandı. Köprüde montajı tamamlanan tabliye bloklarının kaynak çalışmaları da devam ediyor. Araçların geçeceği yolda son olarak asfaltlama çalışması yapılacak. Büyükşehir Belediye Erzurumspor T F F birinci Lig'in beşinci haftasında evinde ağırladığı Ümraniye Spor'a iki sıfır yenildi.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un üç maçlık yenilmezlik serisi sona erdi. Dadaşlar evinde bu sezon ligde maç kaybetmeyen Ümraniyespor'a iki sıfırlık skorla boyun eğdi. Kazım Karabekir Stadyumunda oynanan mücadele Mavi Beyazlıların hakimiyetinde geçse de Dadaşlar aradığı golü bir türlü bulamadı. Konuk ekip ilk yarının son anlarında Onur Ayık'la öne geçti. İkinci yarı maçı çevirmek için büyük bir mücadele ortaya koyan Erzurum temsilcisi girdiği pozisyonlardan yararlanamadı. Üç topu direkten dönen Dadaşlar beraberlik için rakip kaleye yüklenirken doksanıncı dakikada kalesinde ikinci golü gördü. Mücadeleden üç puanla ayrılan taraf İstanbul ekibi oldu. Mavi Beyazlılarda Mustafa Yumlu doksan artı üçte kırmızı kart görerek oyun dışı kaldı. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da yardımcı antrenör Mehmet Şimşek maçın ardından üst üste yapılan hakem hatalarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Şimşek, Erzurum şehrine karşı neden böyle yapılıyor? İki haftadır verilmeyen penaltılar var. Geçen hafta hocamız atıldı, bu hafta oyuncumuz. Tüm bunlara rağmen bu takım daha iyi olacak, çalışmaya devam edeceğiz, dedi.
Erzincan'da yaşayan Melek Akar ekmek pişirdiği tandıra düştü. Vücudunda derin yanıklar oluşan kadının Erzurum Şehir Hastanesi'ndeki tedavisi sürüyor. Dengesini kaybetti. Ekmek pişirdiği tandırın içine düştü. Talihsiz kadın feci şekilde yandı. Olay Erzincan'ın Tercan ilçesine bağlı Tepebaşı köyünde yaşandı. Dört çocuk annesi Melek Akar ailesinin haftalık ihtiyacını karşılamak için tandır başına geçti. Akar bunu her hafta yapıyordu ancak bu kez talihsiz bir kazaya kurban oldu. Dengesini kaybetti ve tandıra düştü.
Bacağım ağrıyordu. Kendimi tutmadım. Diye kırk kırk beş sene de fazladır ben ekmek pişiriyorum öyle şey değilim. E, demek ki olacak oluyor.
Acemi değilim diyorsunuz.
Yok, acemi değilim.
Kendi çabalarıyla düştüğü yerden çıkan kadının vücudunda ciddi yanıklar oluştu. Komşuları onun bu durumunu fark edince derhal en yakın hastaneye götürdü. Yaşlı kadına ilk müdahalesi Tercan Devlet Hastanesi'nde yapıldı. Daha sonra kapsamlı bir tedavi için Erzurum Şehir Hastanesi Yanık Tedavi Bölümüne sevk edildi. altmış yaşındaki Melek Akar'ın hastanedeki tedavisi devam ediyor. Erzurum Bayburt Karayolu'nda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği minibüs duvara çarparak durabildi. Kazada iki kişi hafif yaralandı. Seyir halindeki minibüs sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yol kenarındaki duvara çarparak durabildi. Feci kaza Erzurum Bayburt Karayolu'nda yaşandı. Salim Topyay idaresindeki minibüs Kopdağ eteklerinde direksiyon hakimiyetini kaybetti. Bir süre yolda savrulan minibüs daha sonra duvara çarparak durabildi. Çevredeki diğer sürücülerin ihbarı üzerine kaza yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan minibüs sürücüsü ve bir yolcu ilk müdahalelerinin ardından ambulansla hastaneye sevk edildi. Jandarma ekipleri ise kazayla ilgili tahkikat başlattı. Milli Eğitim Bakanlığı P C R testi şartının kapsamını genişletti. Buna göre özel eğitim kurumları ve öğrenci yurdunda görevli aşı olmamış öğretmen ve çalışanlardan haftada iki kez P C R testi istenecek. Milli Eğitim Bakanlığı okullarda P C R testi şartının kapsamını genişletti. Buna göre P C R testleri özel eğitim okulları, ortaokul ve ortaöğretim özel öğrenci yurt ve pansiyonları çalışanlarından da talep edilecek.
Milli Eğitim Bakanlığı haftada iki defa zorunlu istenen P C R testlerinin özel eğitim okulları, ortaokul ve ortaöğretim özel öğrenci yurt ve pansiyonları çalışanlarından da talep edileceğini duyurdu. Karara göre mesleki eğitim ve geliştirme kursları, iş makineleri sürücü eğitim kurslarının teorik ve uygulama sınavlarında görev alan usta öğreticiler dahil tüm personelden haftada iki defa P C R testi istenecek. Bakanlık ayrıca on üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinden başlamak üzere aşı olmayan veya P C R testi vermeyen usta öğreticiler dahil tüm personele özel motorlu taşıt sürücü kurslarının uygulama sınavlarında görev verilmemesini istedi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında şehirler arası uçak, otobüs, tren yolculukları, konser, sinema ve tiyatro gibi etkinliklere girişlerde negatif sonuçlu P C R testi isteniyor. P C R testleri devlet hastanelerinde ücretsiz yapılıyor. Aşının bulunmasıyla koronavirüsün tehlikesi bir nebze hafiflemiş olsa da dünya genelinde aşı tedariği konusunda ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Avrupa ve Amerika'da aşılama ne kadar ileri ise düşük gelirli ülkelerde de bir o kadar geride. Aşı bulundu ama düşük gelirli ülkelere ulaşmıyor. Dünya nüfusunun yüzde kırk ikisi en az bir doz aşı olmuşken Afrika kıtasında aşılama oranı sadece yüzde beş. Dünya iki bin on dokuzun son ayında ortaya çıkan koronavirüsle savaşıyor. Çok nadir kullanılan maskeler hayatımıza girdi. Sevdiklerimizle mesafeli olmayı öğrendik. Bunlar bulaşıcılığı azaltsa da asıl çare aşıydı. Çok kısa bir sürede birçok aşı bulunarak insanlığa sunuldu. Şu anda dünya çapında beş virgül yetmiş üç milyar doz aşı uygulanmış durumda. Her günde yaklaşık otuz iki virgül yetmiş dokuz milyon doz aşılama yapılıyor. Bir buçuk yıldır mücadele edilen salgında bugüne kadar dünya nüfusunun yüzde kırk iki virgül biri en az bir doz aşı oldu. Bu yüzde kırk ikilik dilimde en büyük pay gelişmiş ülkelere düşüyor. Düşük gelirli ülkelerdeki insanların sadece yüzde bir virgül dokuzu aşıya ulaşabildi. Afrika'da ise virüse karşı en az bir doz aşılananların oranı yaklaşık yüzde beş virgül üç. Bu oran yüzde kırk iki virgül birlik dünya ortalamasının oldukça gerisinde. Yani aşı ne kadar çabuk bulunmuş olursa olsun tedarik konusunda ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Geliri yüksek ve yoksul ülkelerde aşı alımlarında yaşanan büyük farklar yeni bir kavramı ortaya çıkardı. O da aşı milliyetçiliği. Aşı milliyetçiliği ülkelerin aşı kaynaklarını paylaşmayı reddetmesi olarak tanımlanıyor. Yani bazı gelişmiş ülkeler kendi nüfusunu aşılamak için ilaç firmalarıyla anlaşma yaparak diğer ülkelerin aşılanmalarının önüne geçiyor.
Evet.
A B D, Avrupa ve İngiltere aşı olma hakkının herkese verileceğini söyleyip yoksul ülkelere aşı yardımı yapılacağını açıklamıştı. Birleşmiş Milletler ise bu yıl doksan ikisi düşük gelirli olmak üzere yüz doksan ülkeye iki milyar doz aşı sağlamayı hedefledi ve bu da nüfusun en az yüzde yirmisinin aşılanmasını sağlıyordu. Ancak gelinen noktada aşılar planlanan yardımlardaki gibi dağıtılmadı. Söz verildiği gibi bağış yapılmadı. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde on yedisine ev sahipliği yapan Afrika, Covid on dokuz aşılama oranı en düşük kıta oldu. Son verilere göre kıtadaki aşılama oranı Avrupa ve Amerika'nın yüzde onu kadar. Karadeniz'de çay ve fındık göçüyle başlayan vaka artışı devam ediyor. Delta varyantı nedeniyle Trabzon'da son bir buçuk ayda yüz altmıştan fazla kişi hayatını kaybetti. Karadeniz koronavirüsün en tehlikeli varyantı olan Delta alarmı veriyor. Trabzon'da son bir buçuk ayda yüz altmıştan fazla kişi hayatını kaybetti. Karadeniz'de çay ve fındık göçü nüfus hareketliliğiyle birlikte vaka sayısını da artırdı. Türkiye'de ilk kez Nisan ayında görülen Delta varyantı nedeniyle son bir buçuk ayda Trabzon'da yüz altmıştan fazla kişi hayatını kaybetti. Kentte koronavirüs nedeniyle bin altı yüz kişinin ise öldüğü açıklandı. İl Sağlık Müdürü Doktor Hakan Usta salgında yaşanan dördüncü dalgayı az hasarla geçirmeye çalıştıklarını belirtti. Geldiğimiz süreçte bin altı yüzün üzerinde vefatımız oldu ancak bizi asıl şu anki dalgadaki durumumuz çok daha korkutuyor. Dördüncü dalgadaki vefat sayımız yüz altmışın üzerinde oldu. Delta varyantı çok daha hızlı yayılıyor. İnsanların çok daha fazla kendini bırakması, kurallara uyulmaması süreci tetiklemiş olabilir dedi. İl Sağlık Müdürü Usta daha önceki dalgalarda pik seviyelerine dördüncü veya beşinci haftalarda çıktıklarını hatırlattı. Şimdi altıncı yedinci haftaya kadar uzamış durumda. Dördüncü dalgada yaşanılan vaka sayılarını önümüze aldığımızda sonraki sürece göre çok daha uzun süreçten bahsediyoruz. Rakamlarımızı yaklaşık yirmi Temmuz'la on Eylül olarak alırsak bu süredeki vakalarımız olarak karşımıza çıkıyor. Aşağı yukarı altı ile yedi haftalık bir süreç. Çocuklar olarak etkilenenler oldu, entübe olanlar da oldu, vefat edenler de oluyor ifadelerini kullandı. Ayrıca dördüncü dalganın devam ettiğini söyleyen Usta aşı çağrısında bulundu. Türkiye dijital Türk lirası için ilk adımı attı. Merkez Bankası ile Aselsan, Havelsan ve TÜBİTAK Bilgem ikili mutabakat imzaladı ve Dijital Türk Lirası İşbirliği Platformu oluşturuldu.
Dijital Türk Lirası için ilk adım atıldı. Merkez Bankası, Aselsan, Havelsan ve TÜBİTAK İşbirliği Platformu kurdu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Dijital Türk Lirası için platform oluşturdu. Birinci faz pilot uygulama çalışmaları kapsamında Merkez Bankası nezdinde prototip Dijital Türk Lirası ağı tesis edilecek. Projeye ilişkin stratejik ve kritik teknolojilerin ön uygulama testleri yapılacak. Teknoloji paydaşlarıyla dar kapsamlı ve kapalı devre pilot uygulamalar gerçekleştirilecek. Elde edilen sonuçlar doğrultusunda da daha yaygın ve geniş katılımlı pilot testlerin gerçekleştirileceği ileri aşama fazlara geçilecek. Blok zincir teknolojisi, dağıtık yapıların ödeme sistemlerinde kullanımı, anlık ödeme sistemleriyle entegrasyon gibi başlıklarda testlerin yapılması da planlanıyor. Merkez Bankası'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamada tüm çalışmaların deneysel Ar Ge faaliyetleri ilkelerince yürütüleceği belirtildi. Tüm denemeler sonuçlandığındaysa dijital T L teknolojisinin gereksinimi karşılayıp karşılamadığı tespit edilecek. Dijital T L birinci faz test sonuçları iki bin yirmi ikide kamuoyuyla paylaşılacak.
Sinop'ta bir anne bebek arabasını yol kenarına bıraktı. İçinde bir yaşındaki oğlu vardı. Annenin arkasını dönmesiyle arabanın yokuş aşağı hareket etmesi bir oldu. Bebek arabası üç metre yüksekliğindeki istinat duvarından beton zemine düştü. Bebek arabasını kapıda bıraktı, markete girdi. İçinde bir yaşındaki oğlunun bulunduğu araba aniden yokuş aşağı hareket etti. Yürekleri ağza getiren o anlar saniye saniye kaydedildi. Olay Sinop'un Ada Mahallesi'nde meydana geldi. Alışveriş yapmak için markete gelen anne arabası içindeki oğlunu kapıda bıraktı, reyona yöneldi. Ancak bebek arabası bir anda yokuş aşağı hareket etti. Bebek arabası caddeden geçen araçların arasından hızla ilerledi. Anne ise durumu son anda fark etti. Çocuğunu kurtarmak için koştu ama yetişemedi. Bebek arabası çevredeki bir binanın üç metre yükseklikteki istinat duvarından beton zemine düştü. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler minik bebeğe ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Yaralı bebek ardından Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedaviye alınan küçük çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi.
Doğu'nun Çukurova'sı olan Iğdır'da şeftali hasadı başladı. Lezzeti ve kokusuyla dikkat çeken Iğdır şeftalisi bölge illere de gönderiliyor.
Doğu'nun meyve deposu Iğdır. Mikroklima özellikli kentte şeftali hasadı başladı. Doğu Anadolu'nun en önemli meyve üretim şehri Iğdır. Adeta Çukurova gibi verimliliği olan kentte yetiştirilen meyvelerden biri de şeftali.
Bu köyümüz özellikle meyvecilik konusunda çok ileri safhada. Üzüm, şeftali, bütün türler burada yetiştirilebiliyor.
Lezzet ve kokusuyla bölge halkının her zaman birinci tercihi olan yerli şeftalilerin hasadı başladı. Aras Nehri'nin kıyısı ve Ermenistan sınırında olan Kadıkışlak köyünde şeftali hasadı yapan üreticiler, ürünlerin tam olgunlaşmadan dalından düşmemesi için yoğun mesai harcıyor. Üreticilerin dört bin ton civarında bir beklentisi var.
İlimizde yaklaşık bin sekiz yüz dönümlük bir şeftali üretim alanımız var. dört bin ton civarında da bir e, rekolte beklentimiz var.
Kentin farklı noktalarında yetiştirilen şeftaliler bölge illere sevk ediliyor.
Iğdır yani bölgesel olarak Ağrı'dır, Doğu Bayezid'dir, Erzurum, Sarıkamış, Kars bu gibi yerlere yakın şeylere gidiyor yani.
Tat, lezzet ve kokusuyla ilk tercih olan yerli şeftaliler normal tüketimin yanı sıra reçel ve komposto yapımında da kullanılıyor.
Büryan etinin süzülen yağından yapılıyor. İçinde kırmızı biber ve tuz haricinde hiçbir katkı maddesi yok. Bitlis'in geleneksel lezzeti avşor çorbasından bahsediyoruz. Avşor çorbası Bitlislilerin kahvaltılarının vazgeçilmezi.
Sürüyorlar. Ben kürekle sürüyorum.
Büryan kebabının yağı, iyi pişmiş kırmızı et. Sadece bu iki malzemeyle yapılan bir çorba. Bitlis'in vazgeçilmez lezzetlerinden biri avşor çorbası.
Büryan e, tandıra attığımız zaman işte çelik kazan var. Teher dediğimiz o kazanı büryanın altına attığımız zaman o büryanın damlayan yağıyla avşor çorbasını yapıyoruz.
Çorbada kırmızı biber ve tuz dışında hiçbir katkı maddesi yok.
Üzerindeki katkı maddesi sadece toz biber. Başka da hiçbir şey yok. Büryanın kendi yağından ve kendi suyundan büryana ait özel bir çorba, avşor çorbası.
Avşor çorbası Bitlisliler için tam bir kahvaltılık. Çorbayı içmek için sabahın beşinde gelenler bile var.
Bu memleketin bir nimetidir bu. Evet. Çok güzeldir.
Biz e, hususi olarak e, Bitlis'te köylerden avşor yemeğe geliyoruz. Avşor'un en güzeli sabah erkendir. Avşor'un, büryanın e, en iyisi Türkiye'de Bitlis'te çıkıyor.
Bu haberle ana haber bülteni noktalıyoruz. Yarın yine aynı saate görüşmek dileğiyle iyi akşamlar.